Helva mı yaptın?
Şefin mutfağında sıradan bir gündü. Uzman şefin helvası tadılıyor.
Un var bunda. Değil mi?
Hı hı.
Hmm. Şeker de koymuşsun.
Hadi bana ver.
Ancak şef beğenmedi galiba.
Olmamış bu. Beğenmedim. Olmamış. Tekrar yap.
Oo, helva mı yap?
Yeni şef kendini beğendirmek zorundaydı. Ne yapsak acaba?
No.
Fenomen gurmeyi çağırmışlar. Bakalım o nasıl bulacak?
Şekerli.
Şekerli bulmuş. <laughs>
Hiç bilmiyorum. Olmamış güvenmedim.
Beğenmemiş. Çakala bak. Tabağı yalayıp yuttu.